Oğlum dün Neo'yu vuruşum TikTok'lara tam keşfettik amına koyayım.
Abi zaten telefon ısınmaz. Kasmaz yani. Yerin bir sürü var yani. Açsan da yani bir şey fark etmez yani. Aç.
Ne bileyim kasar diye ben yere attım. Kasar diye kasar
Abi ne kasması
Şey yere attı
diye.
iPhone 11 kasar mı ama?
olacak.
I got supplies.
Ares gel.
Şarjın hızlı bitebilir sadece.
Geri.
Ben şeyde oynuyorum ya,
Alan çekti. Bak sola
Ne acayip iyi
şarjda oynuyorum ya.
çekti alan.
500-600 deniyor oğlum.
Bak çukura işaretlemedim mi Olcay? Çukuru işaretlemedim mi kanka?
Ortasını çekme.
Bak çukura attı.
Benim de bir ara 500-600 deniyor sonra 50'ye düştü ama.
Abi niye bir scope vermiyor bu oyun bana amına koyayım ya. İki tane mi var sende?
Gelin gidiyoruz hadi.
Hadi.
Oğlum sende kar var zaten. Karla oynarsan. Baka baka gideceğiz. Olcay bagini alsana.
Olcay nereye gitti lan?
Şu öndeki tepede dur.
Agiler önden, Jeep arabası arkadan.
Benim bayın canı az, ben motora döndüm.
O zaman motor önden.
Baginin canı nasıl adamın? Öndeki tepe var ya büyük. Sol tepe sol. Önünde bir tane tepe var.
Watch out.
Aynen. Bir tane var zaten. Sormaya gerek yok. Hayret onu sikeyim ya.
Son alanda cover yapacak hiçbir şeyimiz yok abi.
Red zone at yine amına koyayım ya. Bu
4x var gel al. Olcay abi.
Watch out.
atma atma. Bu sıkma aracı.
Şey alsın, zehir alsın.
Var mı senin dürbün?
Gelsene kanka gelinsene Olcay. Araba gidiyor. Arabalar gidiyor karşı tepeden.
Sen o çukura mı gireceğiz biz Ares?
Yan yana durmayın dedim. Yo yo evet, şeye bakacağım. Ankara gözükmüyor.
Kanka bu çukur çok kötü.
Yan yana durmayın.
Ankara o şeye gidiyor Ankara.
Ayrı durun.
Arabalar gidiyor.
Ayrı durun.
Bak araba yukarı çıkıyor.
Watch out. Watch out.
Kanka biz niye buradayız? Allah aşkına şu evden de açımız var yani.
Watch out.
Hani arka...
Dinlemiyorsun ki kanka. Kimse dinlemiyor ki amına koyayım.
Bak duymuyorum ki
Mobil veriye
Marked a
seni.
geçti adam 50 kere söyledi.
location.
Kimse susmuyor kanka. Boş konuşma oluyor. Kimse kimseyi duymuyor amına koyayım. Hangara
Hani alıcı...
Watch out.
geçecektik. Hangara araba geldi dedim ben size. Şu anda bakıyorum nereye geçebiliriz.
Hangarı aldılarsa kanka şu üst eve geçelim. Hani burada çok
Watch out.
Şu alt eve geçebiliriz.
sakattayız.
Boş orası.
Buraya geçelim, buradan karar veririz geçeceğimiz yere.
Tamam.
Oyunla ilgili bir şey söylemiyoruz ki kanka kimse. Herkes boş konuşuyor amına.
I got supplies.
Vallahi ben fazla ağzımı açmıyorum. Ah.
Şu karşıda arabalar var ya. Full.
I got supplies.
Tepe.
Geliyorum.
Marked a location.
Şu tepe de var. Bana sıkıyor.
Lan.
Berille.
Nereden sıkıyor lan, ben niye göremiyorum? Mermisi bitmiyor lan adamın.
Bir tane vurdum. Hangarda abicim göre.
Marked a location.
Adam mı?
Lezze.
Ha.
Bu hangar çok güzel ya. BNS olabilir mi?
İşaretlediğimiz hangar oraydı herhalde.
Bu BNS değil kanki. Çok kolsuz bir şey bu. Tamam. Çok kolsuz. Ben iki tane vurdum ama bir tane de vuramadım ama.
Marked a location.
Ha, alan attı.
Alan çekti.
Bak şurası. Çabuk çabuk girsin. Zehir çabuk git. En yakın kimse.
Geç. Bir işaret at kanki olur.
Aa, işaret işaret işte çukur diyorum. Çukurda ev var bir tane zaten. Başka bir şey yok.
Kafalı abi de olursa da.
Adam varmış gibi gir.
Saatten sonra.
Araç geliyor olacak. Oradan
Info.
Nereden?
araç iniyor. Sağına bak. Sağına bak. Burada durmuş bak.
Watch out.
Bak şey düşüyordu. Ha, patronu.
Bak yine sesini aldım lan. Oğlum sağda sanki bir ayak sesi gibi bir ufak bir ses aldım.
Bak bak şu taraf falan dışı kanka. Şu tepe var. O tepe bize gelmeye çalışabilir.
Watch out.
Info atmışım kardeşim. Info atmışım kardeşim. Info. Burada M4 de var Olcay.
Tam oraya dönün abi. Alan içine bakmaya gerek yok. Alan dışına bir bak.
Aynen alanın içine bak.
I got supplies.
Patlatırız bile Olcay onları.
Arabalarını göremiyorum.
Hayır hayır şu an değil. Patlatabiliriz yani anladın mı?
He, patlatırız arabaları biraz.
Bu taraf PV. Adamda MK.
Of çişim geldi amına koyayım.
Enemies ahead. Marked a location.
Buggy geldi arkama. Buggy geldi bana bak.
Watch out.
Burada.
Nerede?
Tepemde, tepemde.
Burada yatıyor.
Marked a location.
Kaçırmayın onu.
Elimde durdu kanka o.
Lan BTB Merve çaldı ya.
Onu vururlar.
Elimi çaldılar orospu
Watch out!
Burada durdu çocuk.
çocukları.
Merve çaldı kili.
Orada durdu çocuk ha. Dinliyorsunuz mu? Anladım deyin. Anladım falan deyin de.
Tamam. Senin önünde mi?
Evet kanka.
Ne yetişir mi?
Evim var ya burada. O çocuk vururlar şimdi. MK'lı vurur. Tam burada çocuk.
Watch out!
140 metre net yetişmez.
Watch out!
Bura çıkacak.
Alandayız. Bak evinde.
Buggy çıktı.
Görmüyorum ki. Alan dışı var lan.
Watch out!
Burada adam var.
Marked a location.
BTB galiba bu. Ses kar atıyor bak.
Marked a location.
Şey, değil mi alan? Bizde alan olan var mı?
Marked a location.
Yok kanki. Bizim ev alan mı bu ev?
Watch out!
556'nız var mı 556'nız?
Bir şey diyeceğim. Buraya buggy getirsenize. Buraya buggy getirin bir iki tane. Bir tane iki tane de olsa yeter yani.
Şuraya oynayacağız şuraya.
Watch out!
Ağaçlar var ya şey ağaçları. En son tamam mı? En son.
Bir buggy info alır, anladın mı, hiç olmazsa en kötü. Kanki bir şey değil mi?
Aynen o ağaçlara oynayacağız.
Şurada fight var fena, bak şuraya bak.
Watch out!
Gördüm.
Ne atılıyor oraya? İki takım var orada.
Kanka her yer baktı amına koyayım.
Lan ben de ta tepeden düştüm, ta şuradan.
Ne işte lan?
Watch out!
Neyse acil.
Motor geldi, motor geldi. Motor. Bana gelebilir mi?
Lan düş. Nasıl düşmedi oğlum?
Şeyi tutun Swayze'i
Ares 30 saniye var.
Abi
tutun sana.
Bir de 30 saniye gelsin.
siz niye vermiyorsunuz ya? Onu da çalacaklar. O biri çalacaklar. Çık o camdan.
Ben de o biri vurdum da çaldılar ya şerefsizler.
Zehir smoke at ağaca. Sen yaparsın. Önde ağaçlar var ya 2-3 tane. Şey ağacı. Ananas mı ne amına koyayım.
Allah abi.
Oraya oynayacağız. Tamam. 2-3 tane at. Oraya oynayacağız. Arabalarla çekin. Tamam. Adam koy.
Dur abi kanka bir dakika. Bak burası şu an alanda. Biz şu an buggy'yi acelemize gerek yok.
Tamam bir yerde benim yanımda diyorum ben.
Şu an bizim olduğum yer alan. Tamam iki kişi gitsin, ben kalayım o zaman. Buggy bir tane bırakın bana. 2-3 kişi gidin hatta. 3 kişi gidin. En kötü ben burada kit dönerim amına koyayım.
Yakın. Çocuk. Oğlum sen oradan yukarıdan yemez misin?
Bayağı vurdum ona. Tepeyi vurdum. Bana nade mi geldi? Sil smoke mu geldi?
Ben attım, sus.
Korktum lan.
Tamam, sıkıntı yok. Üstümüzden önce siz geri bize çekileceksiniz.
Marked a location.
Kanki bak şu tepeye vurun.
Watch out!
Ben görüyorum tepeyi. Supportlarım. Bagiler vursun oraya alana. Ama sağınızı gör bakayım.
Vuruyorum.
Sağınızı görüyorum. Her yeri görüyorum. Abi vurun.
Oğlum çok çıkmayın. Çok hemen çıkmayın.
Kanki vurun.
Arada kalırsınız.
Ares biliyor musun?
Ben bakıyorum. Arkaya yemeyin. Ben bakıyorum bu tarafa. Yeter ki arkaya
Watch out!
Olacak orada 2 kişi var.
yemeyin.
Watch out!
Şu eğime vur bak. Şu eğime vur. Tam işaretime. Direkt.
Siz ama bize yer açın, tamam mı?
Git abi.
Çıkamıyorum lan buradan.
Üstünüze karışmayın. Üstünüz siz oynamazsa. Solunuz bak. Solunuz çıkacak alan dışı. Info atıyorum. Infoya bakın.
Enemies ahead!
Benim bug'im var mı burada? Bana buggy yok. Çok güzel ama. Üstünüzü görüyorum şurada.
Watch out!
5'e 6 versene biraz. 5'e 6 ver.
Solca çıkacağız, hazırlan.
Ares buggy çıkalım.
Ne yapayım amına koyayım? Yer mi var?
Gel Ares.
Dediğim şuraya bir satmam lazım.
Geliyoruz biz. Bize yer açın. Olcay sen şuraya çık Olcay.
Watch out!
Oğlum hepiniz aynı yerde kalmayın. Dağılın. Olcay sen bana gel kanka.
Support'u var buggy'nin.
Olcay bana gel, yerim güzel.
Dur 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 dur. Ayağa kalktım yanlışlıkla. Bizim değil yerimiz iyi şu an.
Benim yerim süper oğlum. Bizim yaptım.
Alana düştü lan.
Bana sağda alan dışında adam
Watch
Ares gidiyorum.
şurada.
out!
O eğimde. Aldık onu. Alamadık.
Oğlum 3 kişi kaldı, 3.
Watch out!
Kit basıyor bunlar hep alan dışı ya. Bir üstümüz kaldı. Bekleyin, hep beraber oynayacağız kanki. Acele etmeyin. Ben buggy'le bir çıkacağım, info alacağım. Bir durun.
Bak geri geçsene be.
Buggy'le gezeceğim, bir yukarının infosunu alacağım.
Watch out!
Tam kite basan öldü. 2 kişi kaldı, 2 kişi.
Bu kulübe mi?
Watch out!
Evet evet, orada bir. Kite kalanın biri öldü.
Watch out!
Ve alan sağda alan. Tves gel oraya.
Önümdeki kulüp de alanda değil. Bana gelecekler. Hiç acele etmeyin kanki. Önümdeki kulübe de alanda değil. Direkt buraya gelecekler. Gitme gitme. Hiç acele etme abi. 20 saniyeleri var. Bu kulübe alanda olsa. Hayır abim alan değil değil.
Oğlum gerek yok gerek.
Alan değil kulübe. Koşacaklar kulübeden.
Tves yanında düşersen.
Attım buraya. Bana niye düştüm?
Aç olur. Alan dışı bekliyor.
Nate mi? Nate iki tane var zaten abicim. Acele etme dur. Ben Nate atarım. Sen adamları vur. Sorun var mı?
Lan canı bir lan.
Enemies ahead.
Lan tek o tek.
Dur. Oğlum dur bir dakika.
Tves gelsene.
Attım.
Abi iki kişi kalmış hadi ya.
Tamam be kankim alırım. Rahat ol.
Bomba atacağım bir tane buraya.
Ay.
Oynuyorum.
Oynayın artık.
Amına koyayım, kill alamadım ya.